Çıkacağım. Şimdi ben gördüğünüz üzere bir bunny yapıyorum ama çakmasından şaka yaptım. Şimdi bir yapışımı izleyin. Benim az F P S aldığım için az yapıyorum. Şimdi o oyun bitsin, oyun bitmesini bekliyorum. Lan bir neyse. Göstereceğim şimdi, bir dakika. Bassan ne yazar? Bas şuraya da bas. Mal lan bu. Hem bunny yapmayı göstereceğim hem de Deatrun map'indeyim bu arada. Onu da söyleyeyim. Olur. Tamam, buraya da gir. Uf, son anda. Salak gitti. Deagle gitti Deagle. Evet. Şöyle zıplayalım. Burayı yapma taktikleri. Şöyle bitireceğim oyunu, ondan sonra anlatacağım. Hop. Şurada bunny yapayım. Lan nasıl? Neyse, bunny'e geçeyim arkadaşlar. İlk bunny'yi yapmanız için gerek... Bir dakika, şu oyunun sesini bir ayarlayayım. Volume sıfır. Yapınca da gitmiyor ya. Neyse. İlk W tuşuyla ileriye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra space, sonra A. Sola döneceksek A. Sağa döneceksek D. Bu kadar arkadaşlar. Mouse'la da kontrol edeceksiniz. Ama W'den çekeceksiniz. Şu an sağa döndüğüm için D'ye basıyorum. Space elimde, mouse elimde, D tuşuna basıyorum. Sola dönerken de A'ya. Çok basit yapması. Gördüğünüz gibi. Ben orada döndüremedim mouse. İşte böyle basit yapılıyor arkadaşlar. Çok kolay yapması. Şimdi de oynayalım. Dur lan, çok kastı. Normal az F P S almaya başladım. Düz gideceğim. Şu şarkı da niye çalıyorsa artık. Oha! Alttan gidiyor lan. Zıplayamadım. on dolar verim diyor. Şimdi bunny ile gidiş yapacağız. Ne oldu lan? İnşallah beni atmamıştır videodayken. Bir dakika. Şöyle video yazalım. Şöyle arkadaşlar. Gidiyorum. Kesin basacak ha. Allah. Şerefsiz basmıyor ya. Estağfurullah ya. O kadar da şerefsiz dedirttim adama ya. Abi nerede o? Hep ben oradan düşüyorum ya yavaş giderken. Bak bu da düştü yaz.
Ne oldu şimdi? Defne niye kapatıyorsun burayı?
Evet arkadaşlar, odaya bastı annem. Neyse, inşallah sesi gelmemiştir. Devam edeceğim. Lan hatalar ve çokluk. Bir dakika. Bir dakika.